Merhaba arkadaşlar. Bugün bir Ready or Not bölümüyle karşınızdayız. Yanımda bir takım arkadaşım Kerem var. İki kişi nasıl C Q B atılır adlı bir çalışma yapacağız. Yani bu göstermiş olduğumuz temel oyun stili diğer oyunlarda da işinize yarayacağını düşünüyoruz. Grand Bridge gibi, atıyorum Zero Hour gibi oyunlarda da e, bu metotları kullanabilirsiniz. E, küçük şöyle kendimiz bunu nasıl yorumluyoruz? Kolaydan şöyle bir başlayalım. Örneğin E, karşımızda böyle bir kapı var. E, biz bu kapıyı genel olarak iki, üç, dört, beş yani takım arkadaşlarımızla girdiğimiz şekilde oynadığımız zaman sıralı bir şekilde yapıyoruz. Yani bu ne demek? E, kullandığım bazı harici modlar var. Bunları isteyen olursa özelden belirtirim zaten. Atıyorum Tepi Plus gibi bir mod kullanıyoruz. Bu takım arkadaşlarımızla, e, birbirimizden uzak kaldığımızda ya da yakında onun omzuna dokunmam gibi, mesela Kerem omzuma dokun. Ekranımın, e, tam alt bölümünde böyle beyaz bir bildirim göreceksiniz. Tık tık diye bir ses geliyor olması lazım. Bu arkamdaki oyuncu, e, her şey arkamızda tamamlanmış, hazırız. Bir sonraki aşamaya geçeceğimizi belirtmek adına kullandığımız bir mod. Aynı şekilde H tuşuyla yapıyoruz bunu. H tuşunu kullanarak da birbirimizi bu şekilde bilgilendirebiliyoruz. Aklınızda olsun, yani bu görmemiş olabilirsiniz oyun içindeki bu hareketliliği. Onun sebebi bu. Şimdi ilk kapıyı sesli bir şekilde anlatacağım. Daha sonrasında şu arkadaki kapıdan, e, oyun içerisinde bu akış nasıl oluyor, hani birbirimizi nasıl tamamlıyoruz bunu göstermeye çalışacağım. Şimdi kapıdayız. Yanımda bir personel var. İçeri giriş yapacağız. E, biz Mirror Cam kullanmıyoruz takım olarak. Çok realistic bulmadığımız için, e, bu şekilde oynuyoruz. E, yanımdaki arkadaşım hazır. E, ben onun için kapıyı açacağım. Şu veya şu hareket bizim takım içerisindeki hazır, e, anlamına geliyor. Kapıyı onun için aralıyorum. Sağ kırk beşe kontrol ediyor. E, emin olduğu zaman bana tekrar işaretini veriyor ve ben kapıyı bu sefer tam olarak açıyorum. Bayılıyor. Eğer bir hedef görürse, e, onu düşürüyor. Daha sonrasında hazır olduğu zaman kendisi giriş yapıyor odayı içeri. Girer girmez ben çaprazına çıkıp içeride bir tehdit vesaire varsa bunu vuruyorum. E, bu sayı iki, üç, dört, beşe kadar çıkabilir oynadığınız, e, oyuncu sayısına göre. Şuradaki hedef zaten vurulduğu için e, buraya geldiğimizde artık tamamen odanın şey olduğunu düşünüyorsak, tamamlanmış olduğunu düşünüyorsak sonuncu oyundan birinci oyuncuya doğru tap muhabbeti başlıyor. Ya bu da ne demek? Ben iki kere H tuşuna bastığım zaman tık tık diye bir ses duydunuz zaten. Onun ekranına da az önce bana gelen beyaz bildirim işareti çıkıyor. Bu da ekibin hazır olduğunu gösteriyor. Tapledim onu. Çıktı. Hemen çaprazını kontrol ettim. Hedefi vurdu. Kapıdayız. Hedeflerini vurdu. Temiziz. Tekrar tapliyorum.
Hazırız. Kapıda hedefleri vuruyor. Burada mümkün oldukça e, friendly fire atmamaya çalışın oyun esnasında. Birbirinize e, atış yapmayın. Bu şekilde. Şimdi başlangıç aşamasından bu, bu şu ana kadar anlattığım şeyler sessiz bir şekilde, akıcı bir şekilde nasıl yapılır size bunu göstermeye çalışacağız. Şimdi bu kapının bir görevde girilmesi gereken bir yer olduğunu düşünün. E, single stack alıyoruz bu kapıda çünkü sağ tarafta gördüğünüz koliler dead zone olduğu için, yani buradaki personel kapının on ikisinden ya da sol kırk beşinden vurulabileceği için bu riski almak istemiyoruz ve buradan itibaren size oyun içerisinde konuşmadan e, anlatmaya çalışacağım.
Light stick out.
Umarım e, güzel bir şekilde aktarabilirim sizlere. Ve başlayalım bakalım nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi oyun içerisinde bunu sessiz nasıl yapabiliriz? E, bunu birlikte yapmaya çalışacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Bu şekilde gayet hızlı, pratik, e, takım arkadaşlarınızla bu yöntemi kullanabilirsiniz.
Genel olarak yani temel C Q B, e, dönme şekli bu şekilde arkadaşlar. Yani biz bunu dediğim gibi üç dört beş kişiye kadar oynuyoruz. Tabi, e, kişi sayısı artınca odanın güvenliğini almak, arkayı tutmak ya da supportla giriş yapmak çok daha kolay. Şöyle küçük bir şey göstermek istiyorum. Bu da, e, çoğu arkadaşım bildiğini düşünmüyorum bunu. Yapabilirsem tabi. E, işaret parmağımızın küçük boğumunu kapının şöyle kasasına doğru nişanlayabilirsek flash direkt içeri düşer. Patladığında risk almadan da bu şekilde girebilirsiniz. Tekrar gösteriyorum. E, Stinger'da bazen işe yaramayabiliyor. Biraz büyük olduğu için boyutu. Tam şöyle işaretlediğiniz zaman flash içeri düşer. Patladığında arkadaşlarınıza giriş yapabilirsiniz. Bu da kulağınıza küpe olsun. Küçük bir risk almadan giriş şekli. E, genel olarak bu şekilde. Eğer beğendiyseniz içeriği takipte kalın. Daha fazla, daha özgün içeriklerle karşınızda olmayı diliyoruz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.